Herkese yepyeni bir videodan yeniden selamlar dostlarım. Bugün beraber sizinle Shein kargomu açacağız. Bir saniye. Ay düşüyorum. Evet. Kendisi burada. Bayağıdır Shein'den sipariş vermiyordum. Paketi değişmiş. <laughs> Bayağı tatlı olmuş bu arada. Aslında içerisinde çok fazla eşyamız yok ama benden daha sık video istiyorsunuz. O yüzden böyle yine de bize video olsun, sohbet olsun, beraber kargoma bakalım. Neler almışım ona bakalım. Yine hatırlamıyorum çünkü. Şunu söylemem lazım. Kargonun içerisinde fazlaca aslında birazcık araba için alışveriş yapmıştım. Ama biz arabamızı değiştirdik <laughs> arkadaşlar. Evet, ne diyeceğinizi duyar gibiyim. Miray, daha yeni aldığınız arabayı nasıl değiştirebilirsiniz dediğinizi duyuyorum şu anda, bir saniye. İnsan hayatında ilk defa yurt dışında araba sahibi olunca gerçekten hangi arabayı alması gerektiğiyle ilgili daha deneyimli oluyormuş. Bize denemiş olduk. Güzel bir arabaydı ama veda etmek zorunda kaldık ona. Bize şunu fark etmiş olduk. İnsanlar neden bu tarz arabaları burada tercih etmiyor? Bunları görmüş olduk. Bir önceki arabamız vitesliydi arkadaşlar. Bu otomatik bir araç. Çünkü burada şehir içinde 5'le, 30'la, geri geliyor 15'le falan gidiyorsunuz. Bazen bir bisikletlinin arkasında dakikalarca böyle tın tın gidiyorsunuz ve çok fazla duruyorsunuz. Herkese ve her şeye yol vermek zorunda olduğunuz ve çok dikkatli olmanız gerektiği için vitesli araba kullanmak burada gerçekten bir işkence haline geliyor. Biz de otomatiğe geçtik maalesef ki. O yüzden bu yeni arabaya bu ürünler olacak mı hiçbir fikrim yok ama bakacağız. <laughs> Hadi bakalım. Açıyorum. Böyle size video çekeceğim zamanlarda kargoyu bekletmek benim için gerçekten o kadar zor ki. Yani ben kargo gelince hemen açmak isteyenlerden olduğum için. Evet, ilk elime gelen. Ben size daha önce de bahsetmiştim bir tane videomda. Benim ayaklarımda kemik çıkıntısı problemi var. Bunu yaşayanlar beni çok iyi anlayacaktır. İnanılmaz ağrılı ve sancılı bir rahatsızlık bu. Ve ben de genetik olarak var, yani çocukluğumdan beri bu böyle. Giydiğim ayakkabılara çok dikkat ediyorum. Tabanlık kullanıyorum. Ayaklarıma sürekli masaj yapıyorum. Yani başka türlü baş edemiyorum. Bu pedikür için ayaklara takılan şeyler var ya böyle ayırması için arkadaşlar. Onları ben böyle evin içinde takıyorum. Hani parmaklarım ayrılınca müthiş bir böyle kemiklerimde rahatlık hissediyordum. Sonra dedim ki bunu yapmışlardır illaki. Yapmışlar. Böyle ayak parmaklarınızla geçirdiğiniz, bu arada bu aldıklarımın görselini de şuraya ekleyeceğim ki daha rahat anlayabilin. Böyle geçirebildiğiniz ve bunun üzerine çorap, ayakkabı giyebildiğiniz mükemmel aparatlar yapmışlar ve yumuşacık. Bunlara bayıldım. Hatta deneyeceğim. <laughs> Korkmayın, size ayaklarımı göstermeyeceğim. Yes, işte bu be. Bunu düşünen kimse gerçekten teşekkür ederiz. Dışarıda o kadar güzel bir yağmur başladı ki. Parmaklarımın arasında bir şey yokmuş gibi hissettiriyor. Sıradaki ürünüme geçiyorum. Kızlar. Bu ürün çok güzel. Bir gecelik olması lazım. Ya ne kadar güzel paketlenmiş yalnız. Gerçekten hoşuma gitti. Hatta formu bozulmasın diye içerisine bu kartonlardan da koyulmuş. Böyle bir... Ay! Beni görmeyin ya, şu ürünü görün. Böyle bir sabahlık, üzerinde kaplan desenleri var. Leopar mı artık? Evet, leopar. Şöyle de siyah bir kuşağı var. Yalnız biraz garip kokuyor. Bir yıkanması lazım bunun. Saçlarımı katlı kestiğim video birçoğunuzun çok hoşuna gitmişti. Özellikle böyle banyoda sizinle sohbetle beraber bakım yaptığımız böyle birazcık Vogue havası verdiğini söylemiştiniz. O yüzden böyle sizinle banyo sohbetleri yapalım. Saç bakım videoları, cilt bakım videoları, belki makyaj vesaire konuşuruz diye. Üzerime de hoş bir pijama olsun istedim. Zaten sabahlık istiyordum kendime. Böyle desenli bir şey bulunca almak istedim. Çünkü genelde böyle desenli bir şey çok bulamıyorum. Düz şeyler var. Evet, bir tane araba için bir ürün gördüm. Bu nasıl gösterebilirim size? Hemen anlatıyorum. Arabanın yan aynalarına takmalık bir şey bu. Çok yağmur alıyor ya Hollanda. O camına bu filmleri yerleştiriyorsunuz. Sonra işte etiketini çıkarıyorsunuz. Şeffaf bir hale bürünüyor. Böyle mavi kalmıyor. Ve oraya yağmur su damlaları değmiyor. Yani böyle akıp gidiyor. Orada lekelenmiyor ve sizin görüşünüzü engellemiyor. Yani aslında çok bilindik bir teknoloji. Tam olarak şöyle arabaya takılması için. Sıradaki ürünüme geçiyorum. Yine bir pijama. Şu ara pijama alışverişine takmış durumdayım. Aslında ben Primark'ın eğlenceli pijamalarını çok seviyorum. Ama neden bilmiyorum. Son iki Primark gezimde hiç böyle içime sinen bir pijama olmadı. Normalde hep çok güzel şeyler olur. Ben de Shein'de bunları işte alıyorken orada gördüm ve hiç daha önce bu tarz bir pijama görmemiştim. Öncelikle desenine bakın. Ben şu ayıcık desenine felaket halde tutulmuş durumdayım. İmdat yani. Altı da bu şekilde tulum bu tamamen. Uzun kollu. İnce bu arada, yani aşırı kalın değil. Biz akşamları bayağı terliyoruz arkadaşlar. Yani şu an kalorifer mesela yanıyor ve hani elinizi dokunduramıyorsunuz gerçekten. Felaket sıcak. O yüzden böyle nispeten birazcık daha ince olmasına özen gösterdim. Ama uzun kollu oluşu, ayıcıkları o kadar tatlı ki. Sadece small beden. En küçüğü buydu. Tek korkum ne biliyor musunuz? Bunun belinin üstüme oturmaması. Bilemedim. Zaten bunları giyerim. Şu kenara da eklerim. Modelin üzerindeki görsellerini de ekleyeceğim. O konuda hiç şeyiniz olmasın yani. Ay next. Çok büyük bir şey var ya. Şunu çıkarayım artık.
Ay çıkaramıyorum. Ne olabilir yani bu bu kadar büyük? Sen nesin? Bu neydi ya? Tripod. <laughs> Tripodum gelmiş. Ah, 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 düşmeyin. <laughs> Help! Dostlarım bu bayağı büyük bir tripod. Yine görselini şöyle koyacağım ama anlatmaya çalıştığım şey şu. Bir saniye göstereceğim şimdi size. Benim kendime almış olduğum böyle bir tripodum var, tamam mı? Bu şekilde uzuyor. Bayağı da bir uzuyor. Altı bu şekilde açılıyor. Ama ben bunu hiçbir zaman bu uzunlukta kullanamıyorum. Hiçbir zaman. Çünkü benim telefonum o kadar ağır ki arkadaşlar. Telefonu buraya koyduğum anda bu buraya kadar düşüyor. Buraya kadar kullanabiliyorum. Ay hapşuracağım. Ya hapşuramamak dünyanın en kötü şeyi falan olabilir yani. Ben bunu kullanıyorum tabii ki, her şekilde işime görüyor. Çantaya atıp çıkıyorum. Bazen vloglarda da böyle Cemre'yle ikimizi çekmek istediğimde, fotoğraf çekmek istediğimde falan kullanıyorum. Cep boy güzel bir tripod ama spor salonunda video çekmek için inanılmaz zorlanıyorum ve sürekli Cemre'den yardım istemek zorunda kalıyorum. O da antrenmanını bölmek zorunda kalıyor ve bunu da istemiyorum aslında. Ve onsuz hiçbir şey çekememek de çok korkunç bir şey bence. Şimdi niye size bunu bu kadar anlattım? Bize ne senin tripodundan diyeceksiniz. Bunu istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi, size bir seriye başlıyorum. Spor videoları çekeceğim. Vloglarımda gösterdiğim kendi antrenmanım değil, sizin için hazırladığım evde, sporda yapabileceğiniz, yeni başlayanlar için orta seviye, ileri seviye, sadece bacak kalça, sadece karın egzersizleri, sadece sırt egzersizleri, yoga, sizi rahatlatacak esneme hareketleri, aklınıza gelebilecek her türlü kategoride size bir kitaplık hazırlamak istiyorum. Aslında bunu yapmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi, biliyorsunuz ki ben bir antrenörüm ve bu işi şu anda online olarak sürdürüyorum. Sadece program yazıyorum öğrencilerime. Ama hala size gerek işte TikTok'ta olsun, gerek YouTube'da olsun, gerek bana DM'lerde ulaştığınızda mutlaka sporla alakalı sorularınıza yardımcı olmaya çalışıyorum. Ufak ufak paylaşıyorum da. Ama tabii ki yeterli gelmiyor. Hepinize yetişemiyorum. Dedim ki size bir arşiv oluşturayım. Öyle bir arşiv olsun ki kendinize göre uygun antrenman modelini görün. Beni takip ederek, işte yönergeleri takip ederek antrenman yapalım beraber. Çünkü spor videolarını isteyen de bir kesim var. O yüzden böyle bir karar aldım. Bunları size çekmek için aldım aslında bunu. Çünkü Cemre işteyken benim bunları çekmemin imkanı yok. O yüzden kendime bir tripod aldım. Ve lütfen bu videonun altına bana spor videoları ile ilgili düşüncelerinizi yazar mısınız? Yani böyle bir şey gerek yok ya da böyle bir şey yaparsan gerçekten çok iyi olur mu dersiniz? İnanın bir fikrim yok. Ben bunu kendim düşünerek yapacaktım ama sizin de fikrinizi tabii ki merak ediyorum. Hemen kuralım hatta bunu şimdi. Bakalım bir ne kadar uzayabiliyor. Bunu buraya sanırım. Hacı. Ay. Kız nasıl yapıyoruz bunu? Yönerge. Ay yönerge ayağıma yapışmış. <laughs> Yani gerçekten mi? Kız bayağı uzuyor. Oh kurdum ya. Niye bu kadar uzun sürdü? <laughs> Arkadaşlar bu da artık telefonumu taşır yani. Benim telefonum da sanki 25 kilo. Çok mutluyum ya. Gerçekten en çok daha sizin için bir şeyler çekebilmek için aldığım şeylere heyecanlanıyorum. Çok önemsiyorum arkadaşlar. Sizi. Ay bir şey diyeceğim ya. <laughs> Bilgisayarım ne? Sandalyem sürekli kayıyor gerçekten. Sürekli böyleyim. Ay sen de geç. Geç git ya. Her kargo videosunda aynı şey, yemin ederim. Aa, kız bu ne? Aha, hatırladım. Oyuncak gibi görünmüyor mu ama sizce de? Oyuncak gibi zaten bu arada. Ama bu bir temizleme slime'ı. Bakın şöyle göstereyim size. Böyle bir jel. Bu böyle slime gibi şeyler oluyor da böyle klavyelerin arasını, arabada böyle ulaşılamayan yerleri böyle yapıp yapıp alıyorsunuz ya tozları. Ya biliyorsunuz işte ondan. Ondan aldım. Hem bilgisayarım için aldım. Yalan yok. Hem de arabaya deneriz diye almıştım. Şu anda uçak geçiyor ya. Ay eskiden böyle helikopter falan görünce babam geçiyor derdim. Next. <gasps> En çok heyecanlandığım şey. Yeah. Yalnız markanın ismi müthiş. Pump Muscle. Arkadaşlar yine görselini şuraya koyacağım çünkü hiçbir şey anlamayacaksınız muhtemelen ben anlatırken. Görselinden konuşursak daha rahat oluruz. Bunlar böyle bantlar. Böyle cırt cırtlı. İşte bunu bacağınıza göre ayarlıyorsunuz. Böyle geçiriyorsunuz. İşte bacağınıza göre ayarladınız. Atıyorum bacağınız şurada işte. Buradan cırt cırtlıyorsunuz. Bunlar böyle lastikli, bayağı da sıkı. Aynı direnç lastikleri gibi. Poponuzun altına oturuyor bu ve yukarıya doğru kaldırıyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne işe yarıyor? Biliyorsunuz bunu zaten spor videolarımda da detaylı bir şekilde anlatacağım size. Tıpkı bel korseleri gibi. Beli şekillendirmek için kullandığımız korseler gibi. Bu da bacak kalça arasındaki o çizgi hattını belirginleştirmeye yarıyor. Bana çok mantıklı geldi. Çünkü dediğim gibi bel korseleri işe yarıyor. Cidden işe yarıyor. Vücudunuz şekil almaya müsait bir yapıdadır her zaman. Dolayısıyla bu mantık bana mantıklı geldi. Çünkü ben bunu Hollanda'da spor salonunda bunu kullanan bir kadın gördüm. Ve kadına gidip soracaktım neden bunu kullandığını. Ama böyle çok agresif bir antrenman içerisindeydi. Onu bölmek istememiştim. Daha sonra Shein'de çıktı karşıma. Birazcık araştırdım ve erkekler bunu kollarındaki kas boğumları için kullanıyor, bacaklarında kullanıyor. Şekillendirmek için kullandıkları ürünlerden bir tanesiymiş. Bundan sonra ben de bunları kullanmaya başlayacağım. Sizleri tekrar güncellerim. Ay arabaya bir şeyler alıyorum diye hep kendime çalışmışım. <laughs> Kendime bir tane spor tulum aldım.
Böyle. Benim bu gri sevdam ne olacak bilmiyorum ama yani renkli bir şey almak istemedim. Arkası bu şekilde. Yine o büzgülü, o büyülü detay. <laughs> Beni biliyorsunuz zaten. Arkası yine komple açık bu şekilde. Baya güzel bir tulum gerçekten. Çok sevdim. Benim bir tane böyle kahverengi yine sırtı açık bir tane spor tulumum var. Ne zaman giysem bana soruyorsunuz. Onu da ben Shein'den almıştım. Onun şöyle bir sıkıntısı vardı. O standart bedendi ve bana bir tık bol arkadaşlar. Bu bel kısımları tam oturmuyor aslında. Ama yine de çok seviyorum ve bence bu arada tulum giymek müthiş rahat bir şey. Taytların şu lastik kısmıyla spor sütyenlerinin o lastik kısmı beni o kadar sıkıyor ve daraltıyor ki antrenman esnasında böyle nefes alamıyor gibi hissediyorum. Ama tulumlar öyle değil yani bütün vücudunuzu böyle sarıyor. Hiçbir yerinde böyle sert bir doku yok. Sizi sıkan, rahatsız eden bir şey yok. O yüzden çok seviyorum ben tulum giymeyi. Ama size video çekeceğim. Yeni şeylerim olsun istedim. Beni yeni şeylerle de görün istedim. Sanırım son ürünümüz değilmiş. <laughs> Bunu da şöyle koyacağım. Çünkü buradan anlamanızın imkanı yok. Görselden anlayabilirsiniz. Kendisi bir LED ışık. Bunu açalım hatta göstereyim size. Bakın bu şekilde. Bunu aracınızın ince hatlarına böyle sokuyorsunuz, yapıştırmıyorsunuz. O aralarına giriyor zaten. Daha sonra kablosunu işte takıyorsunuz, o çakmaklıkta böyle oluyor ya USB. Oraya takıyorsunuz. Açtığınız anda arabanın her tarafı böyle bir renkleniyor, şenleniyor. Normalde ben böyle modifiye şeyleri hiç sevmem. Ama bundan bir önceki arabamızın tarzı böyle bir şeyi çok kaldırabilecek bir arabaydı. Şu anki arabayı nasıl olur inanın hiçbir fikrim yok. Yani deneriz. Çok cool, çok havalı bir şey aslında ya. Bir de son ürünümüz gerçekten. Bundan bir önceki <laughs> arabamızın vites topuzunda böyle kalkık şeyler vardı. Cemre sürekli eliyle orayla oynuyordu. O yüzden ona böyle bir vites topuzu almıştım. Daha pürüzsüz. Orayı böyle koruması için geçiriyorsunuz. Ama dediğim gibi buna gerek kalmadı. Çünkü arabamız otomatik. <laughs> İsteyen varsa satayım. <laughs> Evet, sanırım bu kadar. Ay ben yine bir saniye. Dostlarım, Shein mini kargo alışverişimiz bu şekildeydi. Biliyorum çok kısa ve çerez bir video oldu ama benden video istiyorsunuz. Böyle araya bir tane çerezlik bir şey sıkıştırayım istedim. Umarım keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Her gün ailemiz büyüyor. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.